Hepinizin o ışık kodlarıyla tahtın ışığı haline gelişiniz, değerlenmeniz daha ötelerde olmaktadır. Eğer siz ben bugün 99 hak katındayım ve buradan güçlendireceğim diyorsanız size daha net bilgi vereyim. Değerliler, 99. hak katı artık nefes katıdır, yaşam katıdır. Siz orada yeni zamanlara inmeye hazırsınız. Bir nefessiniz orada ve Allah'ın kendi yoğunluğuyla size kattığı nefes. İşte siz o nefesi aldıktan sonra sessizliklerin ötesindeki sessizliklere ulaşırsınız. Sessizliklerin ötesindeki o sessizliklerin tohumları sizin için kendi yoğunluklarını kayıtlarlar. O yoğunluklar bütün kötülüklerin aşımını sağlar. Oraya biz rüya kodlarında protör demiştik. Protör, o kodlamalar tamamlandıktan itibaren daha eskiye geçersiniz. Ki siz 99'dan 98, 97, 96 ve bu şekilde inişe geçiyorsunuz. Bu sizin rüya kodlarında umman kontrolünde ışığa kaynak yapışınız anlamına gelmektedir. Ve protör sizin için bir yaşam kaynağıdır. Kayıt dışı olan bilgim yoktur. Bunu hepiniz net biliniz. Verdiğim her bilgi teknik kodlamalarda kayda girmiş olan bilgilerdir. Ve sizlerle bu bilgileri daha açık olarak bildiriş halindeyim. Protörün teknik kontrolü sistemin ışığıyladır. Sistem o yoğunluğu kendi koyuluğunda kontrol eder. Ve daha aşağılara inersiniz ki bu 40'a inişe kadar sürer. Sistemin işi sizinledir buralarda. Eğer siz kendi yüreğinizden bilecekseniz bilin ama biz size teknik olarak da izah edelim. Protörden öteye, yani geriye, burası hem ötedir hem geridir. Bir yandan iniyoruz, bir yandan çalışmalarımızı artırıyoruz. Ve sessizliklerin ötesindeki o sessizlikler aşılıyor, durgunlukların ötesindeki durgunluklara varıyoruz. Orası nöme dediğimiz yaşam kaydıdır. Hepimiz orada ekranız. İşte canlarım, bugün o ekranız bizler. Nöme dediğimiz ekran. Ama bu protörün üstü nöme olan ekran.
Ve biz buraya Tanrı'nın kapısı diyoruz. Tohumların kontrol edildiği o kapı. İşte canlarım, o kapıya vardık. O kapı ikrardır. O kapı kaynaktır. O kapı sayfa sayfa ışıyan yarınlardır. Ve biz o yarınları kontrollü biçimde yaşama katıyoruz. Sessizliklerin seslenişidir artık olan ki biz orada doğal dünyanın toplumlarıyla kodlayıcı olacak olan ışımayı yapıyoruz. Orada artık durağanız. Hepimiz durağanlarız. Öyle bir durağanlık var ki orada tüm yarınların ışığını kodlayacak olan bir durağanlık. Biz buna durgunluğun durgunluğu diyoruz. Durgunluğun durgunluğu. Oh canlarım, oh aman da aman, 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 aman. Ey yanlışsız canlarım, biz bugün hepinizle birlikte protörü aşıp nömeye geçtik. Ve buradaki ışık bütünündür. Bütünün kutsal yoğunluğudur. Toplu toplu çalışan o yolcuların yaşamları için gerekendir. Medine'nin kutsal tahtından ışık alıp bütünün kötülüğünü önleyen bir yoğunluktan bütün köklerimizi göklere kaynak yaptığımız bir yarına vardık. Bu bir yaşamdır. Hepimizin iradi yaşamı. Alıştık dünyaya. Görevliler alıştık ama bu dünya bize, bizden başka bir biz değil ki. O biziz zaten. Yaptığımız biz, yaşattığımız biz, hasat ile hakkın yolunda kaynak yaptığımız biz. Onun biz olduğunu bilelim. Biz tama tam olduk, tohum olduk ama o tamın tamlığında tahtımız olduğunu bilelim. Bizim evimiz, müsterih olun ki birliğimizin ışığının çok ötesindedir. O eve varan her yürek birliğe varır. Biz o evdeki ilmi bütünün ilmi diye bildik. Belleğinizdeki o yolu yaşamın tohumu diye bildik. Biz olgun başaklarımızı bulmaya geldik ve bulduk. Olgun başaklarımız okumayı bilenlerimizdir. Okumayı bilebilen, okuyup durum dediklerinde bilişi hak eden, ışığı hak eden, yarını hak eden, hakkın hasatı olanlarımızdır. Yenilik yaptık.
Evimin ilmiyle, Amon'un tekniğiyle, yüreğin hakiki işi olan işçilikle. Vakit gelmiştir canlar. Neyi başardık? Hepimiz birlikte misafir olduğumuz bu ülkede birliğin kapısı olanı başardık. Ha, az önce burası biziz dedik. Şimdi ise misafiriz dedik. Balım, başkanım, ben senim ya, sen bizde misafir değil misin? Balım başkanım diyor yürek, kati kodlarıyla bütün de birliğe. Biz onun için başkanız. Hepimiz tek bir ışık. Ama bugün dünya bize ışık. Yeni zamanda yine dünya bize ışık. Her zaman biz onunlayız ve o bize ışık. Aha bunu diyor bize. Canlarım, bellek kodlarım, alimlerim, hakimlerim, biz siziz canlarım, hepiniziz. Yeri insan yarattı, gökleri ise ilim. Buluştuk, okuştuk, ha akıştık ama yeri insan yarattı. Bulun ne dediğimi, aha buldular. Alın, Atlanta otağına kodlayın, okuyun. Öyle çok çalışın ki İbrahim'in ışığını aşıp geçtiğinizi bilin. Dünya insanı İbrahim'in ışığıyla yaşadı bugüne kadar. O kimdi? İlimdi. Onun sessizliklerinde dillendi tüm yaşamlar. Bugün onun ışığından öte bir ışık dünyaya ana kaynaktan vardı. Bunu bilin. Porlarınızda, kodlarınızda, yollarınızda insan soyu olacak. Olgun başaklar, yollar sizinle olacak. Birler kapısı sizinle okunacak. Ölü sizinle dirilecek. <clears throat> Ve biz siz olup gökçü, sözcü olacağız ama gözcü de olacağız. Biliniz. Değerliler, değerliler, ben nefes ile sizinle olurken merdivenlerin en aşağısına varan birliklerin çoğu bilgi kaynaklarına ulaşmaya çalışıyorlar. Öyle çok çalışıyorlar ki kara kaplı insanın kendi yoğunluklarında dürümlendiğini dinliyorlar ve dinliyorlar ve diyorlar ki biz seniz. Aha, aha geldi, bakın ne diyor.
Oğul, sen korkmadan gel. Korkup gelmiş. Canlarım, öyle çok gelen olur ki yüreklerden. Çoğu ben sana geldim der ama korkup gelmiş. Ve derim ki görevini kendi yüreğinden al. Çünkü ben senin için korkuyorum. Bugün de gelen korkuyu aşmış gelmiş ama korkudan gelmiş. Ben ona gölün gücünü verdim. Ağır yüktü, hafiflettim. Yeni zamanların kaynağına kattım ama korkuyu aşıp geldim der. Ben ona Medine'den değil, Hak tahtın ışığından seslendim. Yak, yık ama sonra ben korktum, beni bağışla diye ak gel. Olmaz. Söyledim olmaz. Bağış yok. Tüm insanlık için bağış yok. Biliş için, hasat için, kaynak için burada olan birliğim ağır yük taşıdı. Para pul dediler. Hadi al, al ama para seni yoldan ayırırsa ışıktan çıkarır değerliler. Bir şey bir şeyi bir şeyle dillerse o şey hakikiyette olmayabilir. Olursa yol uluların toprağına varır. Özü sözü ayrı olanın ilme gereği olmaz, bilinsin istedim. Ben size insandan söz ettim. Korkuyu aşıp geçen insandan, ardında ışıklar olan insandan, bütün olandan ve ikrardaki ilimden söz ettim. <clears throat> Ağır yük taşıdık analar dünyada ama bu yük bütünün gücüyle hafifledi. Bugün dünya üstünde birçok geçiş kapısı açıldı. Bu geçiş kapılarının en önemlisi birleşik ışıktaki o kapıdır. <clears throat> O kapı tüm insanlık için tüm yoğunluklarıyla açıldı. Geri dönüş için nereden nereye geçilecek? Bunu size anlatayım. Beşerin ışığından ilmin kontrolünde yücelerin cevherine geçilecek. Sanılır ki dünyadan gidecekler. Olay yanlıştır. Dünyadan gidilmez. Dünya gider yürekleriyle, tohumlarıyla, birlikleriyle. Bunu dahi bilen yok. Dünyaya görevli gelen dünyadan çıkıp kendine gidecek diyebilir. Ama ölüyü diriltmektir yaşamak. Ve yaşayan dirildiğinde her zaman sayfasına var olacak. Budur girdaplardan ışıklara geçmek. Bilin istedim.
Balçıktan insan yoğrulmuş ve yapılmış, öyle derler. Balçık olan, ilimsiz olan, kaynaksız olan yoğrulmuş ve yapılmış. Öksüzsünüz, yetimsiniz demem ama yahu anlayın. Balçık olan hasatsızdır. Sizden başkası olsa da o haksızdır. Size diyorum ki insan iki şekilde yaratıldı. Biri kutsal tahtıyla, kendi yoğunluğuyla, ışıkla dünyaya çekildi. O koruyup kodladığımız, yaşamsallaştırdığımızdır. Ya da insan kendi yaşamını kodlamaya, kendinden kendine kaynak yapmaya gelmek istedi ve girdaplarından ilme indi. Her biri birleşik ışıklardır. Birçokları sorar, hani dünyada kum ve kil vardı diye. Doğrudur. Kumda var, kilde var. İkili birlikte çalışır. Kumdan yaratılan, kilden yaratılan. Hani balçıktan yaratılmamıştı insan? Bunu da anlatayım. Sessizce dinleyin. İki miraç yaşar dünya. Bilginin miracı, ilahi Kur'an'ın miracı. Bilginin miracında bilgiyi hak eden o bilgide bütünlüğü kütleye kadar. Orada yaşam olur. Birliğin yaşamı. Her bir zaman sayfası orada teknik olarak bitişiktir. Siz ve sizinle olmaya çalışanlar. Birinde ışık kapıları vardır, diğerinde yaşam kayıtları vardır. Ama her biri toprağın tahtındandır. Yani eril kodlardandır. Eril kodlardan ilim kapılarına ulaşanların çokları ışığı kendi yaşamlarında kayıtlarlar. Kayıtlarken de iradi kayıtlama yaparlar. Ama bu kayıtlamada tohumlama var mı yok mu ona bakılır. Eğer tohumlama varsa orada kuru bir ışık yoğunlaşır. Ve size der ki sizi kontrol edelim. Ne şekilde? Işığın kontrolü ne şekilde olur? Bilgiyle olur. Öyle çok çalışlarınızdır. Ve siz o bilgi kırıntılarıyla yaşarsınız. Ya da Tanrı size der ki öl, ölüsünüz. Ama ışığın ölümü yoktur bilirsiniz. Orada siz kanatlarınızı almışsanız eğer yaşamdasınız ve tek bir ışıksınız. İşte o teklik kille ifade edilir. Bunlar hepsi semboliktir. Bunu bilmenizi isterim. Yoksa insan kumdan ya da kilden yaratılmadı.
Ben dara düşürtmem sizi. Size her şeyi açık vermeliyim. Kokuyu güçlendirmek için buna gerek var. Korkmayın, bir de yarınlar var. İşte yarınları hak etmek için yaşam var. Peki yaşam ne şekilde olacak? Evimizin ışığıyla. Pusuda bekliyor İbrahim. Diyor ki ben de olayım. Aha geldi. Dinleyelim. Dinleyelim onu da. Pasaport vermediniz yüreğime. Aha geldim yine de. Analar ben sizdeyim. Hepinizdeyim. Nedir İbrahim? Işıktır. Her şeyi daha net anlatmak isterim size. Belki beni tanımayan olur. Benim için peygamber derler. Ki o İslam'ın ışığı olan peygamber. Her şeyi o sözle dilledi ama yarın için dilledi. Bunu anlayan yok. Sonra döndüler baktılar ki ben bütündeyim. Poyraz esiyor dünyada ama yoğunluk artmış. İşte ben o poyrazla tüm yaşamlara ulaştım. Para insanı kırar canlar. Çoğunuz para dediniz. Ben de bir söz söyleyeyim. İkrar insanı harlandırır. Beli inceyse kalınlaşsın ama beş göksüz ışık isterse kontrol kaybı olur. İşte dağlar, bunları size niçin verdik bugün? Çünkü çalışma anında bunlar düşünülüyor bu nedenle. Çoğunuz kafanızda maddi sorunlarınızı ölçüp tartıyorsunuz. Bunu algılıyoruz biz burada. Ve diyorsunuz ki benim ihtiyaçlarım var. Bu olsun. Oldu. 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 Of canlarım of, oldu. Ey dünya, işte mutluluk bu. Size daha ne diyeyim? Ekran birliktir. Ekran bilgidir. Ekran ekmektir, iştir, ilimdir ve bizliktir. Merdivenlerin aşağılarına inenler ölülerin üstünü örttüler. Ama bugün ölüleri dirilttik. Herkes kendinde dirildi. Bilişte. İşte bu. Buluşta, aha, ummanın, Kur'an'ında, okuyuşta her şeyi okuruz. Okuruz ya canlar, okumadığımız hiçbir şey yok. Bilir misiniz ki insan budur, okuyandır, dürümleyendir, dinleyendir. 7. dürümde hakikiyeti kayıtlayandır. İnsanlık budur. Zaman gelecek, tüm yaşamlar insan olacaklar.
Ve kendi yolcularıyla birlik kuracaklar. Ve zaman gelecek, bütün kötülükler aşılacak. Hepiniz beden alıp tüm yarınları kodlarken tohumlarınızı kontrol altında tutacaksınız. Soyunuzun gücü tüm insanlığın gücü olacak. Ve o gün bugündür. İşte bu. Ve bugün artık sizinle daha üstün bir yaşamı kodladık. Yüreklerinizle, kükrediğiniz o yoğunluk sayfalarınızdaki ışığınızla ve beşir ışıkların aşkındaki o sayfalarınızla her şeyi başardık. Bilgiyi aldık, bildik, aktık. İşte bu. Şimdi doğal dünyaya dönelim. Bakalım neler varmış burada. Geniş zamanlar hepiniz için hayırlı olacak. Genişe geçtik bilirsiniz. Geniş. Hele hele geniş, aha geniş. Ama bu geniş, bedenin geçişini yapan geniş. Oradan ötesi de olacak. Oyun yok. Bilinçle dinliyoruz tüm yaşamları, sistemin gücüyle ve yürekle. Ha, şimdi diyoruz ki, bilinçten öte ne var? Ha, hadi bakalım bilelim. Allah'ın ışığı yanar orada. O ışık nedir? Ha, bilelim. Antlaşmadır. Orada bir antlaşma yaptık. Dünler için, göç kütlesi için, yerin gücünü artırmak için ve Yaradan'ın yarattıklarında yaratılanı yaşatmak için. Bunu hak ettik ve hak olup yaptık. İş buydu. Şöyle dünyalar, böyle dünyalar denir. Birçok dünya yaşanmış dünyadır. Birçok dünya yaşanmamış dünyadır. Ama dünyaların çoğunda hayat vardır. Bunu dahi bilen yok. O hayatlar formal yaşamlar değildir. Işık yaşamlardır. Çoklarınız bunu anlayacaksınız. Birler kapısı açıldığı zaman öyle çok çalışılır ki ve bir ışık kaynağından olgun başakları alıp getirirken dünyaya ışık kayıtlarından geçiririz.
Işık kayıtlarından geçirdiklerimiz dünyaya indikleri zaman forma girmelidirler. Ama bu forma girişi biz ana kapıda yaparız. Ana kapı nerededir? İlim kaynağı olan ikinci evrendedir. İkinci evrenden dünyaya dirilip gelinir. Bana sormayın, ilme sorun. O size her bilgiyi anlatır. Forum kazandığınız o yoğunlukta size ruh verilir. Daha ötelere gider, oradan da Rabbin kapıları açarsınız. Orada Rahmin Kur'an'ında Rab olursunuz ve genişe geçersiniz. İşte görev budur. Geçişe başladık, iniyoruz dünyaya. Hadi bakalım. Biz ana kapıdan geçtik. Buraya Omega da denir. Genişe giriyoruz şimdi. Neredeyiz? Kökümüzdeyiz. Nedir kökümüz? Kendi yoğunluğumuz. Ama oraya girebilmek için önce bir savaş vermeliyiz. Bu savaş nerede verilecek? Kendi yoğunluğumuzun bulunduğu bu gayıpta verilecek. Değerliler, orayı da açtık. Toprağa ineceğiz. Ama toprağa inebilmek için kendi küremize girmeliyiz. Nerede küremiz? İşte dünya. Dünyaya inebilmek için nereden geçmemiz gerekir? Biliriz, biliriz, hepiniz bilirsiniz. Mini mini atomlar var. Atomlar mini mini. Bunlara atomik bütün denir. Öyle görev taşınacak küçüklükteler ki, küçücük küçücük, mini mini. Ama bu miniler görün ki öyle güçlüler ki girdiğiniz anda genişlerler ve sayfa sayfa tohumlanırlar. O mini atomik bütünün sessizliğinde bir küçücük ışık var. Oraya gireceksiniz. Hadi girelim. Bakın ne oluyor. Biz şu anda dünya üzerinde bir yoğunluktayız. Genişe girdik ya, geçişteyiz ya, ama o mini mini koddan daha mini mini olan bir koda giriyoruz. Gönül sayfalarından geçmeliyiz ki girebilelim. Nasıl gireceğiz? Beden gerekir. O halde gönül gerekir beden için. Değerliler, işte bilgi. Evlenmek isteyenleri buluruz. Evlendiririz. Sonra bakarız. Evlendiler. Ha, çocuk gerekir ki biz onlarda tohum olalım. Ha işte bu. Ve beden alalım.
Oy dağlarım, oy, olay budur. Ve dağlarım, olan budur. Bugün biz bedenimize girdik. Ama bu bedenlerimiz olmasaydı yaşam kaynağına varırken gönülden girecektik. Gönül, hürmetle bildiririz ki yaşamın kaynağıdır. Sessizce dinleyen herkese saygılar sunuyorum. Bütün amacımız dünya ve dünyanın tohumlanması. Ve biz bugün yine dünyayı tohumladık burada. Korkuyu aşanlarla bu çalışmayı yapmaktayız. Korku üzerindeki gücü kontrol dışı bırakır her yücede. Ve biz o korkuyu aşanlara geçiş sırrımızı anlattık. Bir tek size değil, tüm yaşamlarda herkese anlattık. Dünyaya girişin sırrı budur. Sanılır ki dünya geri dönüşü hak etti. Geçişi hak eden geriyi ve ileriyi hak eder. Bu kesindir. Yaradan yarattıklarında yaratılır. Bunu da bilin. Biz yarattık, yarattık, yarattık ve yarattığımızda yaratıldık. Budur olan. Yaradan yarattığında kendini kodlar ve tohumlar. Oldu, oldu, oldu. Koruyucu ilim Allah'ın tekniğiyledir. İlmi hak eden insan birleşik ışıktır. O biz olur, biz olur. Bütünü güçlendirirken Yaradan'ın yarattıklarıyla yaratılan her şeyde kayıtlarız. Sabırla dinlediğiniz için hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Bütün mesele insanlaşmaktır ve insanlık sayfalanışı yapmaktır ve bugün bunu yaptık sizinle.